Herkese yeni vlogdan selamlar. Biz şimdi gece saat 3 kızlar. Şu an ne işim var burada? Bakın bir dinlenme tesisindeyiz. Arkadaki araçla beraber görümcemler ve onların tanıdıkları, işte bizim tanıdıklarımız falan filan, neyse bir geziye gidiyoruz kızlar. Günübirlik güzel böyle Bursa Mudanya tarafında günübirlik geziye gidiyoruz. Saat 12.30 gibi bindik. Saat şu an 3 ya da 3.30 civarı zannediyorum. Şimdi bir mola verdik işte. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. 4.30-5 gibi Allah nasip ederse inilmesi planlanıyor. Orada da inşallah. Kızlar telefonu şarjım çok azdı. Ama araçta şarj yeri olduğu için şimdi şarjımı da yaptım. Hatta tekrar binince devam edeceğim ki eksilmesin diye. Ondan sonra orada bol bol çekmeyi planlıyorum size. İnşallah Allah nasip ederse diyorum. Şimdi bize iyi yolculuklar. Onların yanına gideyim şimdi. Görüşürüz.
Her şey aynı kalsa.
Kızlar Mudanya sahildeyiz. Rehberimiz önde. Biz arkada. Şimdi sahil kenarında bir yer. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Ay deniz kokusunu aldım çok şükür. Ve sabah saat 7. Yürüyüş yapanlar.
Beleşçi değiliz deriz.
<laughs> Tam buraya kızlar. Buraya oturacağız şimdi. Ay bir bakın nasıl güzel. Ankara'dan gelmiş deniz görmüş köylü. Kızlar bakın herkes bir şeyler yapmış. Şu benim üstü yanan böreğim. Birazcık yandı ama çok güzel oldu.
Şuraya abla şu beldeleri uzatır mısın?
Poğaçalar, başka börekler, gözleme, kahvaltılık hepsi var burada şimdi. Kahvaltımızı yapacağız.
Neyse. Şey Aslı.
Ay bir yeşillik alayım.
Neyse. Alıştınız siz, ne yapayım, kusura bakmayın.
Olsun bir şey olmaz.
Ben gelmem ben. Sen kendine bak, ne yapacaksın?
Hı.
Mu olur ya? Küçük. Nereye gitti o? Hı? Değil mi?
Deniz kenarında kahvaltı kızlar.
Vallahi yattım ha.
Görümcemlerle. Evet abla nasıl güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Evet ya. Aysun.
Çok güzel.
Size biraz Mudanya sokaklarını gezdireyim kızlar şöyle. Oy Tospik. Buradan Trilye'ye geçecekmişiz. Öyle dedi rehber bey. Bunları da çekmek istemiyorum o yüzden. İsteyen olur, istemeyen olur.
Trilye'ye geçeceğiz.
Şimdi zeytin ağaçlarının olduğu yere gidiyormuşuz kızlar. Uy. Aysun da kremleniyor burada. Hazır güneşi görmüşken.
Ne güneş? Güneşe alerjim var benim.
Gerçek.
Tabii kızarırım ben.
Aman.
Felaket kızarırım o yüzden.
Kız ben hiç krem getirmedim ama boş ver ya.
Verebilirim.
Yok.
Vallahi.
Yok.
Gerçekten bak. Sen de kızarırsın Duygu. Çok gezeceğiz. Vereyim mi?
O zaman kollarıma, şu kollarıma süreyim azıcık.
Şu omuzlarına.
Ben omuzlarıma süreyim.
Yapmıştır. Hatta şartları kabul edilmediği için yumruğunu masaya vuracaktır. Ya harp ya da bunu seyahatnamesine Mudanya'dan başlamıştır. Yani Mudanya'dan başlamıştır. Sonra Bursa
Burası Mütareke Evi Müzesi'ymiş kızlar.
İlk imzalandığı yer burası, evet.
Evet, şimdi burası Girit Sokağı'ymış kızlar. Giritliler Sokağı'ymış. Böyle ahşap evler var. Çok güzel, hem de cumbalı falan böyle. Ay nasıl güzel. Ah burası birazcık serin. Hafiften esiyor. Ama şu denizin kenarı çok nemli ve sıcaktı. Şu kısım. Sokaklar böyle denize bakıyor, ne kadar güzel. Aman. Kız yüzüyorlar. Aydın abla koş. Şuraya bir gidelim.
Yüzlü.
Evet ya, keşke yüzmeli olsaydı.
Kalmalı olsa o zaman
Kalmasız da yüzerdik, ne var? Ne güzel.
timsahlı.
Ay begonviller var. Kız şunlardan giderken koparacağım Aydın abla.
Senin onlar ne oldu? Mersin'den aldın?
Mersin'den aldım, inan hala duruyor. Vallahi bak.
Yerini beğenmiş demek ki Duygu.
Evet.
Yok, anneninkiler soldu.
Kız. Aa, Girit meyhanesi nasıl güzel, bir bak. Kızlar çok güzel. Bir bakın. Ah, buraları akşam görmek lazım tabii ki. Yine tabii ki bu sokakta denize açılıyor. Ay çok güzel ya. Şuradan bir giresim var, yemin ederim. Kızlar bakın, böyle bir yerde size hemen fiyatları gösteriyorum. Ankara ile karşılaştırın. Görüyor musunuz mu? Vallahi böyle işte. Çok normal bence. Şunun havası yeter kız.
Ay kafile önden gidiyor. Arkada kaldım ben. Yine çok güzel bir yer kızlar. Bir bakın restoranın güzelliğine. Ay begonviller solmuş bile burada. Çıkmış solmuş. Kız burası da buranın yerel market herhalde. Ucuzluk var herhalde. Herkes bir şeyler seçiyor.
Zeytin bağı denilmiş. Böyle ara ara yolda bazı yerlerden size bahsedeceğim. Tirilye'nin isminin nereden geldiğini de size anlatayım. İznik konsülü oluyor biliyorsunuz Hristiyanlıkta. Bu meşhur İznik konsülünde 3 tane papaz diğer üyelerle birlikte aynı fikirde olmuyor. Farklı bir fikirde oluyor ve konsülden kovuluyorlar. Bu açıldı yani yere eğilince gözüküyor.
Kız şu evlerin güzelliğine bakın.
Ay evet ya kızlar.
Renkleri. Nasıl güzel.
Yukarıdaki eve bakın. Sağımızdaki eve bakın. Panjurlarına bak.
Çok güzel. Muhtemelen otel, evet otelmiş, butik otelmiş. Aydın abla bak begonvil alalım giderken.
Evet, devam ediyoruz.
Kesinlikle alalım. Kızlar kasaba bakın kaç yıllık. Öyle güzel bir sokak yine. Nasıl güzel ya çınarın altında. Rehberimiz önde, biz arkada. Gidiyoruz. Arnavut kaldırımları. Nasıl güzel bakın. Ya ne tatlı amca. Kız burası da taş mektepmiş kızlar.
Dönemin büyük papazlarından Hrisostomos Yunan'a gidiyor, Yunanistan'a gidiyor ve orada eğitim görüyor. Eğitimini tamamladıktan sonra metropolit oluyor.
Restore edilmiş hali.
Metropolit ne demek? Papazdan sonraki kademe Hristiyanlıkta daha büyük, geniş bir bölgeye hakim bir din adamı.
Şunlar da yine güzel evler. Ay evin güzelliğine bakın. Nasıl eski.
Yıkılacak gibi değil mi? Böyle bir eğrilmiş. Şu an yıkılmasın da biz geçelim sonra.
Ay yine şu çiçekler.
Evet. Şimdi ben size bahsedeceğim. Cumalı Kızık'ta yine anlatacağız. Orada da eski Osmanlı evleri var. Orada.
Cumbalı.
Evet.
Ha, şu şey, şu çıkıntıya cumba diyorlar yani.
Balkonuna diyorlarmış.
Balkonla aynen. Asıl balkon da değil, evin içi o öyle bir çıkıntı.
Ha, orada bir çıkın.
Hı hı.
Bizim böyle şimdiki fiskos masalarını koyduğumuz yer gibi onların da öyle bir şeyi var.
Aha, aynen aynen. Aynen. Oraya böyle çıkartmışlar.
Kızlar şimdi Fatih Camisi'ne girdik. Avlusundayız. Takunyalara bakar mısınız?
Burada yok. Diğer yerlerde var.
Eski tip, eskinin takunyaları.
Normalde
Biraz şurada serinledik.
ziyaret yerinde tabii başörtüsü ve Ulu Cami.
İyi oldu.
Temizi yukarıdan alıyorsun, kirliye atıyorsun.
Olsun, daha ne olacak? Kızlar kafenin güzelliğine bakın. Ay çok güzel. Çok güzel ya.
Kaçırmayın. Kaçırmazlar da merak etme. Kediler niye ciro ciro?
Kızlar yine denize çıkan yerler. Yine denize çıktık. Ay içim gitti. Vallahi içim gitti. Bir an önce böyle bir en kısa zamanda denize girmek istiyorum. Nerede olursa olsun vallahi kız. Kızlar burada zeytinle meşhurmuş. Bakayım beğenirsem alacağım buradan da zeytin. Aa ne güzel şeyler. Kız kabak çiçeğiymiş.
Kabak çiçeği öyle olmaz. Değil miymiş kız? Kudret.
Bu kudret narı mı?
Kudret. Narı.
Ha.
Bilmiyorum nasıl. Nasıl değişikmiş?
Ay nasıl güzel sabunlar kız. Nasıl güzel kokuyor.
Kolonya da güzel kokuyor.
Ege Blue. Zeytin çiçeği.
Kokusuna bakın isterseniz.
Ay bakalım. Teşekkür ederim.
Siz baktınız mı?
Ay çok güzel gerçekten. Fiyatı nedir acaba?
Bunlar 80 lira, bunlar 120 lira.
Aynısı mı onlarda?
Aynı ablam, değişmez. Aynı. Kolonya var aynı. Bunlar 50 lira kalıbı böyle.
Bunlar 50 lira.
Bu 200 lira abla. 1 kilo. Tek 40 lira kızım. 40 lira, 40 lira.
Zeytinyağı sabunu.
Bu diyelim şimdi mesela zeytinyağı ne kadar temizse kar gibi sabun çıkar.
Şunlar?
Ne kadar temizse. Biraz böyle hafif pasol oldu mu bu şekilde çıkar.
Hmm. Şunlar ne sabunu?
Tartacağız ne gerek? Bu da zeytinyağlı, bu da zeytinyağlı.
Ha.
Bunların içinde bıttımlı olanlar var içeride. Bıttım sabunu var, ardıç katranlı var.
Anladım. Hmm. Kızlar sepetçi bir bakın nasıl güzel.
Nasıl güzel sepetler var.
Ne altımıza yarayacaksa.
Değişikmiş.
Ama güzel ya. Kız pembe.
Hem de ne altımıza yarayacaksa diye.
Aydın abla ne yapayım?
Bahçesi, balkonu olanlar, güzel balkon bahçesi olanlar.
E ne yapalım bahçemiz yoksa kız.
Mutfağa geniş olup ne bileyim bir köşelere.
Kız sepetlere baktık.
Hiç gereksiz bence. Bu ne Allah aşkına?
Görümcem gereksiz dedi. Dolayısıyla burayı da geçiyoruz. Kız şurada bir Aydın abla şurada resim çekelim gel. Kızlar hanım ablanın doğal el yapımı dondurmasıymış.
Anlamadım. Aa teşekkür ederim. Sağ olun. Ben aldım. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Aysun neli?
Biz de istiyoruz.
Alırım. Evet, başka?
Vallahi biz göremedik. Neli var?
Tek karma, kızılcık, karadut.
Ay karadutlu. Ben kesinlikle karadut.
Karadut karamel. Ben karadutla karamel isteyeyim sadece, yeter.
Karadutla çilek istiyorum.
Nilgün.
Karadutla çilek benimki.
Karamel yerine başka bir şey versin. Limon değil mi?
Tabii ki de görümcem ablamız <laughs> bize dondurma alıyor.
Ya.
Aysuna bana.
Kızlar karadutu burada da buldum yine. Dondurmasını da buldum.
Sandala bineceğiz.
Kızlar şimdi Gölyazı'ya geldik.
Çok sıcak.
Burada da sandalla Nilüferleri göreceğiz inşallah.
Felaket sıcak.
Nilüferleri ve Taş Konak mı dedi bir yer daha varmış. Orayı göreceğiz. Hadi gidiyoruz.
Aynen.
Apollon Tapınağı'nın önünden geçip Gölyazı Adası'nı tam tur yapıp merkeze indireceğiz.
Efendim.
Dediğimiz gibi 20-25 dakika sürecek turumuz. Kişi başı 100 lira. Dörder kişi biniyoruz sandallara.
Kızlar şimdi paralarımızı verdik. Kişi başı 100 liraymış. Teknelere bineceğiz. Tekneler 4'er kişilikmiş. Her 4 kişi için bir tekne. Şimdi Aydın abla, Aysun abla, Soley abla, ben beraber bineceğiz. Iy, bataklık. Kız!
Ay.
<laughs> Kolay gelsin.
Tuğçe'yi arıyor.
Hoş bulduk. Kız şu masmavi şuna binsek ya.
Havva da geliyor, Şemra da geliyor.
Uhu.
Nilüfer çiçekleri sağ taraftan başlıyor, ileriye doğru devam ediyor.
Ay dur. Çiçeklere bakalım. Bunlar mı?
Sol tarafta da var ileride. Senin sol tarafında da var.
Aa.
Yavrum dur bak, Nilüfer çiçeklerini, Nilüfer çiçeklerini göstereceğim.
Oradan çekebilirsin.
Şimdi sandala gidiyoruz. Bak,
Kızlar güzelliğe bakın.
Var, sigara da içebilir.
Yok, bizim grupta yok.
Ne diyor Duygu? Ne? Sigara içen varsa diyor. Ablan gel. Neriman gel. Çantam kolumda. Buğlem.
Güzelim çok çok.
Bütün gözler üstümüzde çekemeyiz çok çok. Yakabamız yok.
Neredeydin paraları? Söyle, söyle.
Neredeydin dolarları söyle.
Söyle.
Neredeydin doları söyle. Altın. Neredeydin paraları söyle söyle.
Aysun neredeydin paraları?
Neredeydin dolarları
Akşamlar sensiz olmaz Dilara.
Gelebileceğim.
Sonunda suya değmişimdir. Huu. Duygu leyleğe bak Duygu. Hani kız? Ay vallahi görmüyorum Ayten abla. Aa gördüm. Çok güzel. Kızlar şu kayıkların olduğu yere bakın, köy. Nasıl güzel ama. Gölyazı.
Leylek uçuyor bak. Leylek leylek.
Aa.
Arkadaşlar, acayip güzel muhabbetine hoş geldiniz.
Ve inişe geçiyoruz. Ve burada bir işletmeden buz gibi su buldum kızlar. Alıyorum. Kızlar bu ağlayan çınarmış. Kocaman bir köküne bakın. Kocaman bir çınar ağacı. Şöyle gösteremiyorum bile, o kadar büyük ki. İşte her yer. Hepsi tam bir ağaç.
Niye? Aslında ağladığı falan yok. Mevzu şu. Ağaç özü gereği bir sıvı salgılıyor. Ve sürekli şurada sağ tarafta, şimdi geçerken ben serbest zaman verdiğimde bakarsınız. Evet. Akıtıyor böyle onu.
Aa şurada bakın. Ağlayan çınar. Sürekli bir böyle sıvı oluyormuş orada.
Evet. Hatta efsaneler de uyduruyorlar. Yok biri gitmiş ona ağlıyor. Yok yani bildiğin anıt ağacı olarak da geçiyor koruma altında. Ya burası biraz Gölyazı'da
700 yıllık bir ağaçmış kızlar. Kızlar bakın şu öbürü de tam bir ağaç gibi. Ama o da onun uzantısıymış. Ya kocaman ya, 700 yıllık bir ağaç ne demek? 700 yıl. Papağanla fotoğraf çektiren bayan. Tabii para karşılığı, hiç gerek yok size. Kız üstüme uçmasın. Şşt. Tatlışko.
Heh? Konuşuyor musun sen? Sana ne diyormuş şimdi bana? Ay tatlışına bak.
Canım isterse konuşuyor.
Ercan isterse konuşuyormuş.
Nasılsın?
Nasılsın baby?
İyi misin?
Ay tatlışlara bakın. Aa şunlar çok güzel. Aa Aydın abla şunlar çok güzel. Baksana buna bayıldım.
Ne o?
Makyaj çantası gibi işte bir yere giderken içine bir şeyler koymak. Tarağını, vırını zıvırını 30 lira.
Ha, çanta yani. Tamam.
Kızlar bakın burada da çok güzel magnetler var. Bunlardan alacağım.
Yo, ben memnun oldum.
Hatıra tabii ki de. Kızlar buranın simitine bakın. Ne kadar güzel, değişik.
Aşağıda şey yok yeter.
Ondan da aldım. Bakar mısınız? Bunlar Ertuğrul Gazi ve Orhan Gazi nöbetçileri. Ama o kadar böyle gerçekçi ki. Gerçek zaten. Sonra bu Ertuğrul Gazi filminden sonra olmuş. Diriliş Ertuğrul'dan sonra bunları koymuşlar. Ve saatte birde nöbetleri oluyormuş.
Alpler, al bayrağı nöbet devral.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu al bayrak sendedir kardeşim.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu al bayrak sendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan, kıymetli bildiğim al bayrak, pusatım gök girsin, hızır çıksın ki canım havasına ben de girmişim.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin, kızıl çıksın ki canın pahasına bendedir karındaşım.
Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Alpler. Pusat kuşat, yola revan.
Kızlar bu taraf Ertuğrul Gazi'nin, diğer tarafta Osman Gazi'nin türbesi. Bu mesela kendi türbesi. Kenarlarındakiler de çocukları, oğlu. Şunlara bakar mısınız? Küçük küçük mesela. Böyle işte. Burada hediyelik eşya satan bir yerdeyiz ama biraz uçuk fiyatlar. 360 lira ve porselen bile değil, seramik. O yüzden gerçekten burası biraz pahalı. Şöyle bir yine de göstereyim size. Hurma şekeri. Şuralara da bir bakayım. Burada işte şurada şeyler var. Kestane şekeri tadımı yapılıyor ama ben sevmediğim için tatmayacağım. Çünkü almayacağım. Çünkü sevmiyorum. Şunlar 70 liraymış. Burada gerçekten daha fiyatlı ya.
Adet olarak 16 tane paket sayısı. Şöyle göstereyim ben size. Zeytinyağlı zeytin, ikisi Gemlik'in ürünü. Zeytinyağlı soğuk sıkımdır. Kilosu normalde 400 lira, size 350'ye gelecek. Zeytinlerde 280 liradan kilosu size 250'ye gelecek.
Pişmaniyeler var. Kurabiyeler, aman şey bisküviler var işte böyle. Aman Ankara'da olan şeyler bunlar zaten. Şu şeyler, kahveler zaten olan şeyler.
Hemen yardımcı olacağım.
Bizim orada da.
Bardağın içinde herkes tadına bakın.
Şunlar da 120 lira.
Pişmaniye lokum isteyen buradan alabilir.
Böyle hediyelik yapmışlar bunları da. Fiyatı gözükmüyor ama. Kızlar şimdi Tophane'deyiz söylemiştim. Bakar mısınız böyle bir yeri BİM yapmışlar. Yani eski bir konakmış burası. Restore edilip içini böyle BİM'e dönüştürmüşler. Normal her zamanki BİM'dir. Baksanıza bile bile <laughs> kovası bile orada. Ama merak ettim işte bir gireceğim yani yine de. Hem de su falan alacağım, bir şeyler alacağım işte. Öyle şekerlerim. Kız bir bakın nasıl güzel ya. Bizim oradaki BİM de böyle olsa keşke. Dınınım. Şöyle göstereyim size. Milleti de çekmek istemiyorum. Girişi şurasıymış bakın. İki konağı birleştirmişler. Hadi gezelim bir hemen hızlıca içeriği de.
Kapısına bakın BİM'in kızlar. Çok komik ya. Çok tatlı. İçerisi. Aa bu ne kız? Bak bizim BİM'lerde yok bu. Poğaça moğaça var burada. Neyse geçtik onu. Normal bizim BİM'ler gibi işte. Bir farkı yoktur herhalde. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ olun. Dedim. Ha, şuradan bir gofret alacağım. Çikolatalı gofretler nerede acaba? İşte her zamanki gibi bizim her zamanki BİM'imizden. Şimdi bir yerde yemeğimizi yedik. Atıştırdık güzelce. Şimdi de kahve içmeye oturduk. Biz şu an gruptan ayrıyız. Serbest saatimizde Aysun ablamla ve büyük görümcemle kahve çay içeceğiz.
Aynen öyle.
O çay içecek. Aysun kahve içecek.
Aynen.
Ben ısmarlayacağım onlara. <laughs> Ay ne kadar iyi bir gelinim ya. Allah kahretmesin.
Kendim de övmesi olmaz.
<laughs> Olmaz. Eline sağlık. Evet kızlar, şimdi de Cumalı Kızık köyüne geldik. Ay sabahtan beri Cumalı Kazık diyorum. Onlar diyor ki kızık. <laughs> Ben diyorum kazık, onlar kızık. Cumalı Kızıkmış. Sonunda öğrendim. Şimdi oraya geldik. Küçük bir köymüş. Zaten sanırım bir iki sokağı var. Oraları bir dolaşacağız. Sonra Ankara'mıza İnşallah. Günler.
Alırken masraf etmiyor muyuz?
Ay ne güzel. Ne kadar bebekler?
250 lira efendim elemi. Bebeği de kaliteli, bakın altı da doludur. Bu dizaynı herkes yapamaz. Yani kendi imalatım benim. İğneyle yapılıyor.
Evet güzel ama. Kız bak burada şeftali 30 liraymış. Ben 50 liraya aldım. Ha, burada 50'ye de var gerçi. Ay. Karadut özü aldım kızlar bir yerden. Suyunu yapmak için.
Sen nasıl gidiyorsun?
Şimdi kızlar bu yokuştan böyle böyle çıkıyoruz. Kız. Turcumuz önde. Ay. Her yerde karadut çayı işte. Ama ben aldığım için şimdi hiç onlara bakmıyorum. Arnavut kaldırımları kızlar. Arnavut da değil bu ya. Bu değişik bir şey. Kızlar.
Zaten bir ara bir terlik.
Böyle bir köy işte Cumalı Kazık. Ondan sonra hep böyle hediyelikçiler var. Dönüşte yine serbest saatimiz. O yüzden buraları tek tek gezeceğim. Tek tek olmasa da gezeceğim yani. Şöyle bir almak istediğim bir şey olursa gene bakacağım.
Rehber mi, rehbersiz mi geldin?
Oy.
Ben de ablam iş yerine götüreceğim.
Tamam, iyi bari.
Güzel mi kız?
Sen anlatmasın.
81 ili
Dar sokak. İşte böyle ya. <laughs> Çekim burada bitsin artık. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi böyle bir içeriye bakın.
Kızlar Kınalı Kar'ın çekildiği konakta burasıymış. Evet, şimdi bir işletme olmuş. Oh. Burada evlerin şu köşeleri köşe değil, bu şekilde. Bu şekilde düz şekilde yapılmış köşeleri. Ve şurada hep çıkıntılar var. Bu da niyeymiş biliyor musunuz? Buradaki köylülerin atlarının, eşeklerinin buraya binme yeriymiş. Yani onlar buraya çıkıp onlara biniyorlarmış ve burası da sivri değilmiş ki onlar çarpmasınlar diye. Bakar mısınız? Ne güzel düşünmüşler. Bakın burası da öyle. Görüyor musunuz? Sivri değil. Burası şöyle düzlemesine. Öyle. Aa, ezeceğim kız. Şimdi cin aralığı var kızlar. Oraya gidiyormuşuz. Anam cinimini de geçsek de artık gitsek. Yorulduk. Hep böyle konaklar. Daha doğrusu köy evleri konak haline getirilmiş.
Burayı falan diyor.
Kızlar bakın burası da cin aralığı.
En çok yerleri de onlar alıyor İngiltere ve Fransa.
Şu küçük aralık.
İtalya'yı bayağı geri planda bırakıyorlar.
Şuradan bir göstereceğim.
Geç bakalım.
Bursa'yı da Fransız askerleri işgal ediyorlar.
Ay ne tatlı. Ve dönüş yolundayız. Evimize gidiyoruz artık.